Merhabalar arkadaşlar. Bugünleri sizinle beraber 12K'lık Colt'la oynayacağız. Hadi başlayalım. Bakalım nasıl olacak. Ben de bilmiyorum. 12K Colt. Ha, başka bir şey. O zaman 100 kupalık Stu'nun yanında sırtış. Hop hop. Görünmez blok mu koymuşsun sonra kardeş? Ne yapıyorum lan ben? O ne biçim oynamak? Çok kötü oynamak. Bir dakika. Delil üzerime gelebilir. Uf. Çok kötü vurdu. Hayır. Öldük. Bir şey olmaz. Yine de devam. Pes etmek yok. En az 3. olmalıyız. 3. olduğumuzda 20 kupa veriyor. Oyun dondu. Of. Heh. Arkadaşlar düzeldi, internetim için özür dilerim. Şimdi ilk 3'e girdik. Ama ilk 2'ye girebileceğiz mi onu bilmiyorum şimdi. Bakalım, giremeyeceğiz galiba. Kaybettik. Herhalde ikinci oluruz. Yani büyük ihtimal ikinciydik. <clears throat> İkinci de olduk. Devam. Hazıra bas. Çabuk ol. Bastı şimdi. İkinci maçımıza girelim. 3 maç atarım herhalde. 3 maç yeterlidir yani diye düşünüyorum. 3 maç yeterli olur yani. Video 8 dakika olur mu bilmem ama yani 40 saniyelik video attım yani. 2 gün bundan önce. Ya bununla da idare edin yani. O yüzden attım, anladınız mı? Şimdi Aslında 5 ve 5 oynayabilirdik. Bilirdik ama <clears throat> yani iki kişi olduğumuza göre oynamadık. Yenilme ihtimalimiz çok fazla. Çünkü yanımda 12K biri var. 12K'la yapamam. Bir de arkadaşlar ben Stu'yu ben de 5K'ya kasmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Kasabileceğim mi? Şimdi öldürebilseydik iyi olurdu. Burada çok gezmeyelim. Ultisi var. Can gelsin. Şimdi Leon çok sıkıntı bir karakter. O yüzden ondan uzak durmalıyız birazcık. Hayır. Ultini bir tek bize mi harcadın ya? Olmaz. Bu haritada su gitmez. Ne alabilirim? Fikirleşiyorum. Piper alacağım. Piper daha iyi bence. Sütü'yü 5K yapacaktık. Sanki. Ama olmuyor ya. Piper'ı yaparız. Piper çünkü oynaması çok iyi bir karakter. Hop. Bu sıkıntı. Oy. Benim yaptığım gerçekten bir mallıktı. Özür dilerim. Ruhsuz. Ne yapıyorum birader? Piper'la da iyiyim. Şimdi internet gitti.
Ne yaptım ben? Ne yaptım? Neyse diyor Shelo. Bu oyunu da oynayalım arkadaşlar. Bitirelim videoyu. Yani çok malca oynuyorum. Yani fokuslanacağım deyip susuyorum. Yani fokuslanamıyorum da. Neyse ben Shelly'yi eskiden 3K yapmıştım. Burada da yaparım diye düşünüyorum. <clears throat> Bu arada arkadaşlar hastayım biraz. Özür dilerim. Bu video 3 izlenme gelse yeni bir video daha gelecek. Olmuyor ya. Olmuyor, anlamıyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sağ olun, sağlıkla kalın. Bay bay.